Yedinci dersimiz mantık yanlışlarıyla ilgili. Mantık yanlışları mantığa uygun olmayan sözlerdir. Örnekler. Bırak yumurta kırmayı, yemek bile yapamaz. Bu cümleye göre yumurta kırmak yemek yapmaktan zordur. Oysa bu doğru değil. Nasıl düzeltebilirim? Bırak yemek yapmayı, yumurta bile kıramaz şeklinde düzeltebilirim. Gazete okumak nerede? Roman bile okumaz. Sanki roman okumak gazete okumaktan daha kolay. O halde düzelteceğiz. Roman okumak nerede? Gazete bile okumaz. Bu şekilde düzeltebilirim. Yani aslında sözlerin yerini değiştiriyorum. Bu hastalık ölüme, hatta sakatlığa yol açabilir. Yani ölmek sakat kalmaktan iyiymiş gibi veya sakatlık ölümden kötüymüş gibi anlatılmış. Bazıları ölmektense sakatlığı tercih edebilir. Ancak burada size tercihiniz sorulmamakta, genel anlayış yansıtılmaktadır. Yani ölüm sakatlıktan daha kötüdür. O halde yerlerini değiştireceğiz. Bu hastalık sakatlığa, hatta ölüme yol açabilir. Sınıf geçmek nerede? Teşekkür bile alamadım. Sanki sınıf geçmek teşekkür almaktan daha zor. Yine yerlerini değiştirip düzeltebiliriz. Teşekkür almak nerede? Sınıf bile geçemedim. Bu bölümde gördüğümüz örneklere aslında mantık yanlışı demek pek de doğru olmaz. Ancak bazı kitaplar bunu mantık yanlışı adı altında işlemiş. Biz de bu nedenle bu başlıkta işliyoruz. Ancak burada söz dizimi yanlışı demek daha doğru olacaktır. İlla ki mantık yanlışı demek istiyorum diyorsanız o zaman sıralama mantığı yanlış demeniz bir ölçüde doğru olur. Ama doğrusu söz dizimi yanlışıdır. Peki asıl mantık yanlışları nelerdir? Asıl mantık yanlışları gerçekten akla mantığa aykırı şeylerdir. Yani okuduğumuz zaman, düşündüğümüz zaman mantığımıza zarar verecek şeylerdir. Bakalım. Cumhurbaşkanı kazada ölenlere başsağlığı diledi. Yani böyle bir şey mümkün olamaz. Hiçbir cumhurbaşkanı da böyle bir şey yapmaya teşebbüs etmez. Kazada ölenlere başsağlığı dilemeye çalışmaz. Ölenlerin yakınlarına başsağlığı dilemiş olabilir veya ölenlere rahmet dilemiş olabilir. Sabahleyin bahçeye indiğimizde arabayı çalınmış olarak bulduk. Nasıl yani? Araba çalındıysa nasıl buldunuz? Çocuklarıma bildiğim ve bilmediğim her şeyi öğreteceğim. Evet, bildiklerini öğretebilirsin. Bu mümkündür. Ancak bilmediğin şeyleri nasıl öğreteceksin? İşte bunu kimse bilemez.
Bu nehre girenler kendilerini parçalanmış ya da ölmüş olarak bulabilirler. Nasıl yani? Yani bir süre sonra kendime geliyorum ve diyorum ki aa ölmüşüm. Bak bir parçam da orada gidiyor. <laughs> Mu acaba? Yani böyle bir mantıksızlık olmaz herhalde. Demek ki asıl mantık yanlışları bu şekilde aklımıza, mantığımıza uymayan şeylerdir. Yani yapılması mümkün olmayan şeylerdir. Önceki bölümde gördüğümüz mantık yanlışlarına söz dizimi yanlışı demek daha doğru olacaktır.